Evet. Tekrar selam arkadaşlar. Şu anda saat dört buçuğa geliyor akşam. Sabah dokuzda geldim. Kahvaltıyı yaptım. dokuzdan beri bahçe işleri, ağaç işleri, köpeklere kemik, tavukların suyu, yemi derken şimdi saat dört buçuk oldu herhalde. beşe geliyor. Burada da kemiğimiz sabah dokuzdan beri kaynıyor. Kaynadıkça su ilave ettim. Öyle açayım göstereyim size. Oo, altında da daha ateş var. Sapsarı ilik suyu, yağı, kemikli, etli. Köpeklere bir kazan dolusu. Bu hemen hemen bir hafta gider arkadaşlar. Bunun gibi iki tane daha var buzdolabında. Evdeki buzdolabı almadığı için ufak bir buzdolabı vardı. Kemikler için onu çalıştırdık. Gayet güzel. Şimdi şunun altına biraz daha odun yapsak diyeceğim de yeter kaynadı. Şu altındaki odunlar bitsin. Bu yeterli. <clears throat> Altındaki odun bitsin yeter arkadaşlar. Ben de bugün üç nolu bahçeyi, çamların orayı sürüp bitirdim. Ondan sonra onların sulanması için hep kuş doluyor içeriye. Onların sulanması için efendim şey yaptım. Kenarlarına set yaptım. Ve çamların dibine dışarıya hurdacılar geldi de köpekler onu havlıyor. Setini yaptım, bitirdim. Uzun süredir çalışmadığım için bayağı bir yorucu oldu ama yavaş yavaş bünye alışıyor. Şimdi güneş de çıktı güzel. Şöyle gördüğünüz gibi aşağı kadar. Burayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane. Vay be, on sekiz taneymiş. Ben fazla sanıyordum. on sekiz tane arkadaşlar buraya. Şöyle gördüğünüz gibi Toros sediri diktim.
Şimdi bu ağaçları gübreleyeceğim. Yarın gübreledikten sonra motorla burayı tekrar süreceğim. Sürdükten sonra da bu ağaçların da etrafını sulama için havuz oluşturacağım. Ondan sonra şuradaki ağaçların gübrelemesini yaptım mıydı? Burası bitiyor. Ondan sonra da kireç alıp kompresörle ağaçlara, gövdelerine sıcaklar gelmeden badana yapacağım. Tabancayla sıkacağım onu. Evet. Ondan sonra ne iş kalıyor? Buradan üç tane yumurta almıştık. Başka yumurtladılar mı acaba? Burada iş bitmez ya. Bitmiyor yani. <laughs> Kızlar yumurtladınız mı üç taneden başka? He? Var mı yumurtanız? Muhtar? Bunların yarın sularını değiştirip sirke vereceğim. Evet. Bir tane daha yumurta. Şunların yerini de bir sallayalım. Evet. İçerisi gayet serin ve koku yok. Aferin size. Gördüğünüz gibi şöyle bir yumurta daha aldık. Bunların yumurtası dört yaptı. Kümesler yapılıp cinsine göre ayırsaydık bu yumurtaların hepsi kuluçkalıktı ama karışık olduğu için şu anda kuluçkalık kullanamıyoruz maalesef. Bu yumurtalar kahvaltıda gidiyor. <laughs> Şu kadar bir mesafe kaldı gülün sulanması. Bir de şurada tarafı sulayacağız. Ondan sonra tamam gibi. Kemikler pişti. Kemikler soğusun. Artık onları efendim yarın yerler çünkü sıcak şimdi. Burası güzel oldu ya. Şurası dar olduğu için yürüyüş alanı bıraktım. Şuraya da demir çaktım. Demirden etrafından hortumu aşağı kadar çekebilirim. Ve ağaçların sulanması gayet güzel ve rahat olur. Duvar kenarında boşluk var. Belediye kanunlarına göre duvardan bir metre duvar dibine ağaç dikemezsiniz. En az duvarla ağacın arası bir metre olacak. Bu kurala uyduk. Ama buradaki hiçbir komşumuz bu kurala uymuyor. Herkes geliyor geliyor bizim duvarın dibine ağaç dikiyor. Diksinler bakalım. Yeter ki ağaç diksinler. Başka bir şey yapmasınlar da. Tony! Tony! Tony!
Şşt. Gel. Sami de buraya koltuk koymuş. Esniyor muydun? Genleşiyor muydun? Uyuyor muydun lan? He? Acıktın mı oğlum? Acıktın mı? Tamam tamam. Şimdi elimi kirletemem. Daha sonra. Acıktıysan bugün size mama vereyim. Et suyuna mama yapayım bunlara. Yesinler. Yem kabını alsaydık. Yem kabını alalım da şu elimdeki yumurta da kırılacak. Şuraya koyayım arkadaşlar da. Şöyle. Heh. Dur. Bırak poşeti. Heh. Şuna biraz yem koyayım. Üstüne de et suyundan, kemik suyundan çekeyim. Bugün bunu yesinler de yarın efendim soğuyunca ondan veririz. Kızlar. Daha bunları yumurtayı da toplamadım. Artık yarın toplarız. Yorulduk. Şimdi gidip huysuz rahatsız etmeyelim. Bunlara da yeni kap alacağız. Evet. Dövüşlerine bak ya. Dövüşlerine bak. Şimdi buna güzel bir kepçe mi yok ya arkadaş? Kepçe nereye gitmiş? Yere koyalım. Şunu üstünü açalım. Kepçe alak gerek. Rakiye de vereceğiz. Kızlar, ne yapıyorsunuz? Bugün bunlara sirkeli sularını değiştirdim. Temiz su koydum. Üstüne de iki su bardağı evde yaptığımız organik sirkeden verdim arkadaşlar. Evet, şuradan bir kepçe alalım. Şimdi kemik suyundan verelim. Biraz soğusun. Oh.
Sirke koyarsanız böyle sapsarı su çıkar arkadaşlar. Normal kaynatırsanız kemiği ilikler erimez ama sirke koydur koyarsanız mükemmel olur. Şundan da biraz nasıl alacağız ya? Öyle bir kemik. Bir parça daha. Şunu da koyalım. Taşar mı? İyi, taşmadı. Şu tamam. Şimdi şey yapalım. Rakininkini de getirek tepsisini, ona da bir mama hazırlayak. En azından gidene kadar bir buçuk iki saat soğur. Soğuduktan sonra da veririz. Buralar da sürüldü bitti. Buradaki ağaçları gübrelemiştim. Sadece havuzlarını açacağım sulama için. Buradaki ağaçlar az gübrelenecek. Havuzlar açılacak. <sighs> Babam da dört gün burada kalmışlardı. Salatalık soğan ekmiş şuralara. Buralara da domates yerlerini hazırlamış, damlamalarını çekmiş. Domateslerin devrilmemesi için şöyle bir tel kullanıyor. Bunun videosunu çekerim size. Kamelyayı boşaltmışlar. Kürekleri mürekleri buraya koymuşlar. İçinde burada buralarda bodruma indirmişler. İyi olmuş. Ellerine sağlık. Ne haber oğlum? Tamam. Şimdi buna da su da vereceğiz. Buna da mama koyalım. Et suyu verelim. Üstüne de kemik yapalım.
Telefonla çekiyorum videoları. Tripod kırıldığı için daha gidip tripod alamadık. Sami'ye de söylüyorum da o da alıp getirmiyor. Böyle yamuk yumuk elimizle video çekmeye çalışıyoruz işte. <sighs> İlk önce mama atalım içine. Bunların tepsilerini değiştirmemiz lazım. Alışveriş yapmaya yapmaya gitmek lazım. Bunu da çekiniyoruz ya. Bir şey gidip almaya. Bugün bir sanayiye gideyim dedim. Allah göstermeye. Kayseri'deki tüm insanlar sanki sanayiye toplanmış. Bunu ben yere indireyim. Burada ısınıyor ya. Allah mükemmel olmuş. Buradan da şöyle bir elimle mi alayım ya? <clears throat> Kepçeyle niye uğraşıyorsak. Oo, mükemmel. Üstünde bayağı bir et var arkadaşlar. Şu da bayağı bir yağlanmış. Of. Löp löp et var maşallah. Bunları bizim olan arkadaşı varmış. Ondan ücretsiz bir şekilde almış. Devamlı da her hafta alırım diyor. Sen her hafta alırsan dedim. Ben de sevabına köpeklerini ağaçlarım dedim.
Rakiye şöyle. Ha. O iyi oldu. Kepçeyi şuraya koyak. Bunun da kapağını kapatalım. Üstüne de şuradan taş koyalım. Bir taş daha koyalım. Evet. Şimdi bunlar burada soğusun. Soğuduktan sonra köpeklerimize vereceğiz. Evet. Durumlar böyle arkadaşlar. Yorucu bir gündü. Yarın da, yarın bu üç nolu bahçeyi bitirdikten sonra iki nolu bahçeye geçeceğiz. iki noludan sonra bura üç, dört, dört, burası dört nolu bittikten sonra üçe geçeceğiz. üçten sonra ikiye geçeceğiz. ikiden sonra şu bir nolu ufak bahçeyi düzenlemesini yapacağız. Ağaçların gövdelerini kompresör yardımıyla badanasını yapacağız. Ondan sonra sulama işleri olacak. Yani bu hafta burayı komple bitiririm. Evet. Komple bitirdikten sonra da Nisan ayı biter. İnşallah ondan sonra buraya demirciyi getireceğiz. Ya da buranın betonunu yapacağız. Hiç demirciye bulaşmadan. Şuraya şu kısmı arkadaşlar. Buraya kalıp yapacağız. Buradan hemen hemen şuradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi metre. yirmi metreye şuradan başlayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bir daha gidelim. beş. yirmiye beş. Ne yapar? yüz metrekare. Buraya kalıp çakacağız. Tabanın toprağını alıp içine taş atıp ızgara demir koyup buraya betonunu atacağız arkadaşlar. Buranın betonunu atacağız.
Parça parça, parça parça bir kamyon kum getireceğiz. Çimento alacağız. Ya da şu yan bahçeden, yan bağdan oraya mikser girer mi? Girmez. Oraya mikser girmez sanırım. Evet. Yan bağdan, yan bağdan buraya hazır beton getirip döktüreceğiz. Ondan sonra bir duvarcı ustası bulup bulup duvarlarını ördürüp bölmelerini yaptıracağız. Kapı penceresini, çatısını yapacağız. Kümesimizi buraya yapacağız arkadaşlar. Önüne de tel örgü yapacağız. Hayvanlar bu görmüş olduğunuz bu alanda gezecekler, tozacaklar diye düşünüyoruz şu anda. Ama şu virüs olayı bitsin. Bir bakacağız. Virüs olayı bitmeden burada çivi bile çakılmaz. Ne olacağı belli değil piyasanın. Durum böyle. Yorulduk. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı haftalar diliyorum. Hoşça kalın.